Agalar selam. Bugün böyle oyun taptım. Abone olmayı unutmayın. Like, abone, like, abone, like, abone istiyorum. Lütfen lazım bak. Bak canavarlar şimdi bunlara değseniz canavar olacağız. Ben oynadım ha biraz. Yine oynayayım diyorum kardeşime sarayım. Bak. Diye bu yanda para birimimiz var. Şey Temmuz bunu kim yazdı la? Ah, ah. Abi bunu kim yazıyor? Ha ha. Agalar bunu kim yapıyor? Hüseyin Bandı. Agalar bunu kim yazıyor? Bak ben yazmıyorum. Bunu kim bakıyor? What? Ay bile yardım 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 lütfen lütfen agalar agalar yardım. Help istiyorum. Sizin kimi bir yardımınıza ta ben. Bir. Nam yok yiyorlar. İnam. Vurma lan vurma. Kaç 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 vurma lan. <laughs> Dokun varsa vurarsın. Hop ay ya sen sikeyim. Gel la gel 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 gel. O bak demiş. Şey. Kardeş vurma la kardeş. Öldüm ya amına. Agalar. Ananı. Ana biraz yardım etti. Bak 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 kaçışa bak ha. Kurtaracağım. Kurtaracağım. Kurtardım seni kızcık. Bak bak kime tutur ayıptır mı la? Kızı tut. <laughs> Bana haklı da. Ama karakterlerimiz ancak böyle kravat oluyor. Önce yok oluyor. Benimki nasıl kravat? Bak. Sopayı götürün oy bile. <laughs> Hindi şaka diyeyim ha. Aa, radyo. Radyo ama. Basayım bunu. Aynen. Çak. Ay ben senin.
Yardım etsene lan. Yardım et. Yardım et çok. Çak. Ay yapıştırdım, ne oldu? Ne oldu? Aman diyeyim. Çak. Çapam kırıldı. Çapam kırıldı. Çapalar. Bakayım ya. Güzel güzel. Bir dakika. İçeriği görüyorum. He arkadaşlar. Liderliğe bakıyordum da. Liderlik para biriminden belli oluyor. Aa. Para biriminden belli oluyor. Aa. Aha, arkadaşlar. Bak bak. Ben bilerek gözlerini konuşturuyor. Sen menta. Ne oldu lan, tut da tut da. Biraz çox bundan yaraq keçdik. Hop hop yaraq keçeyim mi la senden, al sana. Ana. Yardım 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 yardım. Ne oldu hemen ha? Ya bismillah. Agalar. Ne oldu bana? Plan var mı la? Tutuyorum tutuyorum gidiyor. Ne oldu bana? <laughs> Agalar. Yukarıdayım yukarıdayım ya. <laughs> Vurabiliyorlar, vuramıyorlar agalar, arkadaşlar vurabiliyorlar. <laughs> Vuramadılar. <laughs> Vurabilmiyorlar la. Oha, adam vurdu, uçtu adamı 100 metre şöyle. Ayıp değil mi la, vurayım mı? Hadi. Yavşaklık yapma la kıza. Kaç kaç kaç. Abi özür dilerim abi. Abi özür dilerim abi. Yaparım abi. Abi yapmayacağım. Gel. Özür dilemiyorum. Kafanı sıçayım. Bunun tipe bak. Bunların tipine bak. Allah'ım. Ali ile ana. Ne oluyor ya? Dövün agalar dövün. Demiyorum. Çak mama mia. Siktir abi. Ay ben sikeyim ben sana. Tarafın bir şey daha yaklarını bulamıyorum. Gelin kızlar. Oğlanlar siktir misin?
Beni de saklayın da. Gel. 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 Agalarımızı bırakırsın, yaxşı mı? Ukrayna'mış bu ablamız. Sana ben Ukrayna. Biz Türklü olmadım mı la? Azeri Türk olmadın la. Azeri Türk de yok ya bu oyunda. Agalarınızla birleşip geçip bir takım işçilik yapabilirsiniz özünüze. Baba geliyorlar. Ananı sikeyim. Yardıma gel lütfen kızı. Oh man. Sen, ben de seni kurtaracağım. Çakıl. Alin. Sen birisinin sopası kırıldı, benim değil. Al seni. Siktim. Abi. Abi. Ananı bacını. Bırak ya abi. Ya bir şeyin içine Öperim la kızı beni. La. Orospu oğlanı. Ben onu tutarım, sen beni bırak. Şimdi gel aparıyorum. Oğlan da tutmak bir help. Teze ha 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 ha. Yazana kadar nenem ölüyor. Hadi. Gel ama bütün kız. Gel ya, gitmeyeceğim. Gel ya, istemeyeceğim. Ya gel la bura. Tam. Senin ben ta. Tuttum ben, tuttum. Saat geçti. Agalar böyle oyun ya. Agalar böyle istediğinizi seçebilirsiniz. Biraz açtım. Malıyım. Kardeşimle YouTube çekiyor. <laughs> Kardeşimle YouTube çekiyor. Agalar.
Çektim, tuvalete çektim. Bayağı ünlü Tuvalete çektim, bayağı ünlü olacağım.
Ne çektin? İnanırız.
Tuvaletler ünlü değil.
Evet, ha. Agalar. Mr. Beast'i sevenler abone olsun, bir like da atsın. Önce siz ne hansıdansınız? Messi mi Ronaldo mu? Ben Ronaldo'cuyam ha agalar. Agalar, insan olsanız o paralar birini toplayabiliyorum. Bu kadardır agalar. Öpüyorum ha. Sağ olun. Bu kadar videomuz. Abone olmayı lütfen, bir de like atmayı unutmayın. Sağ ol. Bir de özümüzü de işlettirek başkasına. Burada biraz qaşıq yapıyorsun ama attıraq. Agalar bu kadar. Öptüm. Sağ olun. Agalar selam.
Doğru. Bugün böyle oyun taptım. Abone olmayı unutmayın. Like, abone, like, abone, like, abone. İstiyorum, istiyorum. Lütfen lazım bu. Bak canavarlar şimdi bunlara değseniz canavar alacağız. Ben oynadım ha biraz. Yine oynadım diyorum kardeşime sorayım. Allah. Diye bu yanda para birimimiz var. Şey Temmuz bunu kim yazdı la? Ah ah. Abi bunu kim yazıyor? Ha ha. Agalar bunu kim yapıyor? Hüseyin Bandı. Agalar bunu kim yazıyor? Bak ben yazmıyorum. Bunu kim bakayım? What? Ay bile yardım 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 lütfen lütfen agalar agalar yardım. Help me. Sizin kimi bir yardımınıza ta ben.
Hepsi aldım.
Bir. Nam yok yiyorlar. İnam. Vurma lan vurma. Kaç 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 vurma lan. <laughs> Dokun varsa vurarsın. Hop ay ya sen sikeyim. Gel la gel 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 gel. O bak demiş. Şey. Kardeş vurma la kardeş. Öldüm ya amına. Agalar. Ananı. Ana biraz yardım etti. Bak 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 kaçışa bak ha. Kurtaracağım. Kurtaracağım. Kurtardım seni kızcık. Bak bak kime tutur ayıptır mı la? Kızı tut. <laughs> Bana haklı da. Ama karakterlerimiz ancak böyle kravat oluyor. Önce yok oluyor. Benimki nasıl kravat? Bak. Sopayı götürün oy bile. <laughs> Hindi o şaka diyeyim ha. Aa, radyo. Radyo ama. Basayım bunu. Aynen. Çak. Ay ben senin.
Yardım etsene lan. Yardım et. Yardım et çok. Çak. Ay yapıştırdım, ne oldu? Ne oldu babana diyeyim. Çak. Çapam kırıldı. Çapam kırıldı. Çapalar. Bakayım ya. Güzel kadar. Bir dakika. İçeriği geliyorum. He arkadaşlar. Liderliğe bakıyordum da. Liderlik para biriminden belli oluyor. Para biriminden belli oluyor. Aha arkadaşlar. Bak bak. Ben bilerek gözlerini dönüştürüyor. Sen menta. Ne oldu lan, tut da tut da. Biraz çok bundan yarak geçtik. Hop hop yarrak geçeyim mi la senden, al sana. Ana. Yardım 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 yardım. Ne oldu hemen ha? Ya bismillah. Agalar. Ne oldu bana? Falan var mı la? Tutuyorum tutuyorum gidiyor. Ne oldu bana? <laughs> Agalar. Yukarıdayım yukarıdayım ya. <laughs> Vurabiliyorlar, vuramıyorlar agalar, arkadaşlar vurabiliyorlar. <laughs> Vuramadılar. <laughs> Vurabilmiyorlar la. Oha adam vurdu, uçtu adamı 100 metre şöyle. Ayıp değil mi la, vurayım mı? Hadi. Yavşaklık yapma la kıza. Kaç kaç kaç. Abi özür dilerim abi. Abi özür dilerim abi. Yaparım abi. Abi yapmaya gel. Özür dilemiyorum. Kafanı sıçayım. Bunun tipe bak. Bunların tipine bak. Allah'ım. Ali ile ana. Ne oluyor ya? Dövün agalar dövün. Demiyorum. Çak mamma mia. Siktir ama. Ay ben sikeyim ben sana. Telefon bir şey daha yaklarını bulamıyorum. Gelin kızlar. Oğlanlar sikeyim sizi.
Beni de saklayın da. Gel. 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 Agalarımızı bırakırsın, yaxşı mı? Ukrayna'mış bu ablamız. Sana ben Ukrayna. Bir Türklü olmadın mı la? Azeri Türk olmadın la? Azeri Türk de yok ya bu oyunda. Agalarınızla birleşip geçip bir takım işçilik yapabilirsiniz özünüze. Baba geliyorlar. Anam sikeyim. Yardıma gel lütfen kızı. Oh man. Sen, ben de seni kurtaracağım. Çakakkuller. Ali sen birisinin sopası kırıldı, benim değil. Al seni. Siktim. Abi. Abi. Ananı bacını. Bırak ya abi. Ya bir şeyin içine Yaparım la kızı beni. La. Orospu oğlanı. Ben onu tutarım, sen beni bırak. Şimdi gel aparıyorum. Oğlan da tutmak <laughs> help. Yazık ha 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 ha. Yazana kadar nenem ölüyor. Hadi. Gel ama tutamaz. Gel ya, gitmeyeceğim. Gel ya, istemeyeceğim. Lan gel la bura. Tam. Senin ben ta. Tuttum ben, tuttum. Saat geçti. Agalar böyle oyun ya. Agalar böyle istediğinizi seçebilirsiniz. Biraz açtım. Malıyım. Kardeşimle YouTube çekiyor. <laughs> Kardeşimle YouTube çekiyor. Agalar.
Çəkdim, tuvalete çəkdim. Bayağı ünlü olacağım.
Ne çektin?
Tuvalete çəkdim, bayağı ünlü olacağım.
İnanırız.
Tuvaletler ünlü değil.
Evet, ha. Agalar. Mr. Beast'i sevenler abone olsun, bir like da atsın. Önce siz ne hansıdansınız? Messi mi Ronaldo mu? Ben Ronaldo'cuyum ha agalar. Agalar, insan olsanız o paralar birini toplayabiliyorum. Bu kadardır agalar. Öpüyorum ha. Sağ olun. Bu kadar videomuz. Abone olun lütfen, bir de like atmayı unutmayın. Sağ ol. Bir de özümüzü de işlettirek başkasına. Burada bir kaşık yapıyorsun ama attıraq. Agalar bu kadar. Öptüm. Sağ olun.